Yıllardır bu evde oturuyorum. Bir sürü defosu var bu evin ya. Hani üflesen yıkılacak. Cık. O söylediğim fiyattan 200 lira da Allah aşkına bak. İyi tamam indiriz ama kirayı şimdi peşin isterim. Bir ay sonra olmaz. Mahmut Bey ben sana anlatamıyorum galiba bu çocuklar yeni yuva kuruyor. Ne olur biraz yardımcı olsam Mahmut Bey ya. Olmaz öyle. Beş kuruş para vermeden o Kusura kalma. Yazıklar olsun Mahmut Bey. Gerçekten yazıklar olsun. Al paranı. Dur. Ha. Tamamdır. Yalnız gelecek ayın kirasını verirken... ...deposit de isterim. Tamam anladık ama ben çıkarken o banyonun lavabosu kırıktı. Yaptırdın değil mi? Yaptırdım tabii. Gel bakalım. Kötü burası değil mi? Ya biliyorum daha önce böyle bir yerde yaşamadım ama ne yapalım Güney? Artık idare edeceğiz. Ya Songül, sen deli misin? Ben Songül'le ilk evimiz ne kadar şirin diye düşünüyordum. Sahi mi ya? Tabii kızım. Ya bir düşünsene. Burası senle benim evim. İkimizin evi. Biricik karım benim. Dur Güney, sırnaşma. Gelecek yaşma, ayıp olacak. Evet. İyi, hadi gençler. Hayırlı olsun. Evi tertemiz bırakıyorum. böyle de isterim. Tamam, tamam Mahmut Beyciğim. Hadi, hoşça kal. Hayırlı olsun. Yakında ödersiniz artık borcumu değil mi? Ya tamam sana borçlandık Zehra abla ödeyeceğiz. Kız şaka yaptım olur mu öyle şey? Zaten önümüzdeki bir aya kadar dönersiniz eve. Ana yüreği dayanmaz. Selin Hanım dayanamaz siz de burada yaşayamazsınız zaten. Yelkenleri suya indirir bak gör. Zehra abla annemle konuşmuyorum ben. Onun parasına falan da ihtiyacımız yok bizim. Olmaz öyle şey. Ana ile evlat küs kalmaz. Şimdi kızgınsın diye öyle konuşuyorsun evladım. Hadi şimdi siz güzel konuşun anlaşın. Görüşürüz. Hadi hoşça kalın. Ya boş ver da güneşli yüzme eşya bulmamız gerekiyor. Heh. Kesin sen yine kapı önlerinden koltuk toplatıp sokak sokak gezdirteceksin değil mi beni? ilişki rutinimiz böyle mi devam edecek acaba? Oğlum saçmalama. Öyle her zaman bulunmaz sokakta koltuk. Ya ne bileyim kızım, atarız bir döşek, idare ederiz bir süre. Önemli değil ki bunlar. Düşünsene burası bizim evimiz artık, ikimizin evi. Özgürüz kızım artık, Tamam tamamen özgürüz. <laughs>